Sus dedim sana.
Baba! Baba! Anne!
Ay ne seremoniymiş ya. İçim katıldı.
Artık bitti. Gözün aydın. Artık hürsün.
Ama nereye gözüm aydın? Sevinemedim bile. Sakatoğlu başıma kaldı.
<laughs> Ne olacak canım? Ondan da kurtulursun.
İşte orası biraz zor.
Aşkım, zor diye bir şey yok. Hem daha kolay.
Nasıl yani?
Tatlım, sen benimle evlenmek istemiyor musun?
İstemez olur muyum? Ne planlıyorsun?
Şimdi sen Osman'a bakamayacak kadar sefil, perişan olsan, Osman'a sahip çıkacak başka kimsen olmasa, küçük Osman nereye gider?
Sokaklara mı?
Yok canım, o kadar da değil. Bak, küçük Osmancığı çocuk esirgeme kurumuna götürsen hemen alırlar.
Ama babasından kalan mal mülk var. Nasıl sefil perişan?
Tatlım, senin üzüntüden kafan durmuş. Farz edelim, Metin Bey'in malı mülkü değerince birilerine borcu varmış. Kim bilecek? Nasıl olsa zavallı Metin Bey hakkın rahmetine kavuştu. Şimdi borçlu olduğu kişi ben olayım. Sen de Metin Bey'den kalan bütün malı mülkü satıp bana öde. Sonra Metin Bey'in zavallı sakat oğluyla zavallı dul karısı beş parasız kalırsınız. Sen Osman'a o halinle nasıl bakacaksın? Bakamazsın değil mi? En son sakat Osman yurduna, sen de zengin kocan Ferit'ine kavuşursun.
Vallahi senden korkulur. Bu plan senin aklına ne ara geldi?
Tatlım, yakışıklı olduğum kadar aynı zamanda zekiyim.
Akşam yemeğini getirdim.
İstemiyorum. Senin elinden hiçbir şey istemiyorum.
Al zıkkımlan şunu.
Sen babamı hiç sevmedin.
Bunu da nereden çıkardın?
Biliyorum. Sen babamla parası için evlendin.
Aptal çocuk. Babanın dünya kadar borcu olduğunu bilmiyor musun sen?
Yalan söylüyorsun. Babamın borcu olmaz.
Sen öyle san. Baban üzülme diye sana hiç söylemedi. Ben kara kara babandan kalan borçları nasıl ödeyeceğimizi düşünüyorum. Nanköre bak. Yak öyleymiş, yak böyleymiş. Yak babasıyla parası için evlenmişim. Seninle mi uğraşacağım? Zıkkımlanıyor musun, zıbarıyor musun? Ne yaparsan yap.
Babam hiç yalan söylemezdi ki. Babam. Babacığım benim.
Şş, bana bak.
Ne oldu?
Ben çıkıyorum. Avukatla görüşeceğim. Babanın bıraktığı borçlardan kurtulmanın çaresini arayacağım.
Babacığım. Demek ben üzülmeyeyim diye borçlarını sakladın. İşlerin kötü olsa da bana hep mutlu görünmeye çalıştın.
Babanın ölümüne ben sebep oldum demek. Otopsi sonucunu oku da kim sebep olmuş gör. Herhangi bir kasıt yokmuş. Baban dikkatsizlik sonucu düşmüş ölmüş. Bana bak. Orada dikkatsizlik yazıyor ya. Onun yerine aslında sakat oğlu Osman'ı düşünüp kahrından düştü, öldü yazmalıydı. Sen sebep oldun babanın ölümüne. Duydun mu? Anladın mı? Kes ağlamayı.
Babacığım. Ben sana bir zarar vermem. Seni çok özledim babacığım. Çok seviyorum seni babacığım. Vallahi billahi ben bir şey yapmadım.
Her şeyi senin üzerine yaptık.
Evet, şimdi beş parasız kaldın. Sakat Osman da.
Öyle deme Ferit. Ne demek beş parasız kaldın? Şimdilik her şey senin üzerine yapıldı. Ama evlendiğimizde ikimizin olacak.
Evet, haklısın. Şimdi Osman'ı çocuk esirgeme kurumuna yerleştirmek için bütün şartlar tamam. Sen sadece onu ikna edeceksin.
Merak etme, bu hiç zor olmayacak. Ona öyle bir oyun ettim ki... Şimdi babasının ölümünden kendini sorumlu tutup kahroluyordur.
Farkında mısın? Biz çok tehlikeli bir ikili olduk.
Hayattan intikamımı alıyorum Ferit. Gencim, güzelim. Benim de hayatımı yaşamak hakkım.
Tabii ki hayatım. Çok güzelsin.
Ne zaman evleniyoruz? Ferit.
Esin, evlilik konusunda acele etmeyelim. Yoksa herkes yaşananlar için bizden şüphelenir. Hem bu sıralar bir arada görünüp daha fazla dikkat çekmeyelim. Tamam mı canım? Sen önce şu Osman'ı kuruma yerleştir de. Zaten telefonla sık sık görüşürüz. He?
Anladım.
Hadi.
<coughs> Ah, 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 başımıza bunlar da mı gelecekti? Ah talihsiz başım. Biz ne yaparız, ne ederiz şimdi? Gidecek yerim de yok.
Ne oldu?
<laughs> Elinin körü oldu, ne olacak? Babanın bütün mal varlığı borçlarını zar zor karşıladı. Sizin yüzünüzden ortada kaldım. Ne işim var ne de mesleğim. Başımı sokacak evim bile yok.
Bu ev de mi gitti?
Gitti tabii, ne sandın?
Ne yapacağız şimdi?
Sen yine başını sokacak bir yer bulursun. Asıl ben ne yapacağım? Aa.
Benim kimsem yok ki.
Aptal çocuk. Kimsen olmasa bile yetimhaneler var. Ya ben ne olacağım? Beni alırlar mı? Ha? Ah ben şimdi nerelere giderim? Kime giderim? Sokaklarda mı kalacağım? Ay. Ay.
Sokaklarda kalmayalım. <laughs>
Oh be, ne kadar kolay oldu. Sonunda kurtuldum. Bu müjdeyi hemen Ferit'e söylemem lazım. Aa, ne oluyor be? Bu operatör de kafayı yemiş.
Ben burada ne yaparım? <laughs> Beni de yanına al baba. <laughs> Ben burada kalamam. <laughs>
Ferit telefon numaran nasıl kullanım dışı olur? Yoksa Ferit'in başına bir şey mi geldi? Aman Allah'ım. Ben bütün malı mülkü onun üstüne yaptım ya. Ya Ferit'in başına bir şey gelirse? Ay ben kime ne anlatacağım? Yok yok. Aklıma kötü bir şey getirmeyeyim. Belki telefonu düşürmüştür. Tabii ya. Ferit söz verdi. Hem o benimle evlenmeyi benden çok istiyor. Gencim güzelim. Hem Ferit bana deli gibi aşık. Ha, Ferit. Kesin Ferit. Efendim?
Esin Hanım, ben Bayrampaşa Çocuk Esirgeme Kurumu Müdürü Rıfat. Oğlunuz Osman yetimhaneden kaçtı. Bu konuda bir bilginiz var mı?
Ne? Kaçtı mı?
Biz şu anda her yerde Osman'ı arıyoruz. Gidebilecek bir yeri var mı?
Ay nereye gidebilir ki?
Size ulaşırsa bizi bilgilendirir misiniz?
Peki. Ha, bir sakatımız eksikti. Sakın buraya gelmesin ha. Of be of of. Of aklımı kaçıracağım. Bunu bana nasıl yaparsın Ferit? Of, kafayı yemek üzereyim. Yok bu böyle olmayacak. Az kala depresyona gireceğim. Aklıma kötü bir şey getirmeyip müzikle kafamı dağıtayım.
Kasada para yok de. Geç git. Senin baba. Bir söz.
Sırada bir dram haberimiz var. Dün akşam saatlerinde Bayrampaşa Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan kaçan yürüme engelli bir çocuğun dramı.
Kim acaba?
Girdiği ilk gün çocuk esirgeme kurumundan kaçan Osman, sabaha karşı Karacaahmet Mezarlığı yakınlarında yaralı olarak bulundu.
Mümtaz. Açtın mı Kanal 7 haberi? Sen de bakıyorsun değil mi? Görüyor musun zavallı çocuğun başına gelenleri?
Bir sürücü tarafından fark edilen Osman hastaneye kaldırıldı.
Mümtaz.
Hayati tehlikeyi atlattığı öğrenildi.
Allah bize evlat vermedi. Ne olur bu çocuğa evlatlık alalım.
Osman'ın çocuk esirgeme kurumundan neden kaçtığı, mezarlık yakınlarına nasıl ve niçin geldi henüz bilinmiyor.
Allah aşkına ara kanalı öğren Mümtaz.
Sıradaki haberimize devam ediyoruz.
Tamam, tamam. Senden haber bekliyorum. Ay yavrum evladım, talihsiz yavrum benim.
Şaka. Bana bunu nasıl yaparsın Ferit? Beni de kandırdın. Demek her şeyi malı mülkü almak için yaptın ha? Ama bunu senin yanına bırakmam Ferit Efendi. Alo? Alo, kimsin?
Ne kadar hırçınlaşmışsın sen Esin.
Ferit?
Bir çılgınlık yapma diye arıyorum.
Ben de çok korktum. Bütün bu olanlar. Telefonun kapalıydı. Postayla gelen evi boşaltma emri. Neredeyse kafayı yiyordum.
Oyun bitti Esin. İki cambaz bir ipte oynamaz. Her şey buraya kadar.
Ne diyorsun sen ya? Çıldırtma beni. Bütün bunlar oyun muydu ha?
Aynen öyle. Hepsi oyundu ve bitti. Ya sen hiç aynada ikimize bakmadın mı?
Bana bak Ferit Efendi. O zaman benden aldığın malı mülkü geri vereceksin.
Vermezsem ne yapacaksın? Hem benden nasıl alacaksın?
Polise giderim.
Polise gidip onlara kocanı öldürmek için nasıl plan yaptığını mı anlatacaksın? Unutma, kocanı öldürme senin planındı. Çok pardon.
Metin Bey, şu planlara bakar mısınız?
Buyur kızım.
Bakın, şunlar da var.
Aşkım, aşkım iş tamam. Kocam beni işe aldı.
Şimdi planımızı uygulama sırası geldi. Ferit. Ferit, Metin çok dalgın biridir. İnşaatta yüksek katlardan birinde gezerken usulca arkasından itersen ondan kolayca kurtulabiliriz. Bana bak, sakın kimseye görünme. Dikkatli ol, tamam mı aşkım?
Tamam, öptüm.
Ben de seni. Evet, görev vakti geldi.
Eğer polise gidecek olursan cinayetin azmettiricisi olarak asıl büyük cezayı sen alırsın. Ben sadece kiralık katil olurum. Hem benim üzerime yaptığım mal mülk de bunun ispatı sayılır.
Sen şeytansın. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar planlamışsın.
Sen de melek sayılmazsın. Yakışıklı olduğum kadar zekiyim de unutma.
Allah senin cezanı versin Ferit. Ne yaptım ben? Neler yaptım? Ne yapacağım şimdi? <laughs> Ne yaptım ben? <laughs> Ne yapacağım? Buyurun.
Kusura bakmayın. Evin yeni sahibi bir an önce eve taşınmak istiyor da. Yasal prosedür böyle.
Alo Ayşe. Çok zor durumdayım. Yapabileceğim bir iş var mı? Yok mu? Peki.
Tamam canım. Oldu hayatım. Aa. Kim geliyor bu tarafa biliyor musun? Şu ölen müteahhit Metin Bey'in eşi var ya. Hani şu kasıntı kadın. Bana doğru geliyor. Yok canım, çağırır mıyım hiç? Zavallı çocuğu yetimhanelere bırakan ahlaksız bir kadınla ne işim olur? Heh.
Arzu, Arzu.
Geliyor. <laughs> Kapatıyorum. Esin'cim merhaba.
Seni gördüğüme çok sevindim Arzu. Oturabilir miyim?
Otursaydın.
Ay Arzu, başıma gelenleri bir bilsen. Evsiz beş parasız kaldım.
Esin'cim çok acelem var. Ben de tam kalkmak üzereydim.
İş arıyorum Arzu. Yol boyunca kaç kişiyi telefonla aradım. Düşenin dostu olmazmış. Gerçekten doğruymuş. Çoğu telefonunu bile açmadı.
Esin bak, benim de bu sıralar bir sürü problemim var. Ama sana bir tavsiyede bulunmamı istersen, elinde bir mesleğin yoksa, kalacak bir yerin de yoksa en uygun iş yatılı yardımcılık ya da yatılı bakıcılık. En azından şartlarını düzeltene kadar böyle bir iş seni kurtarmış olabilir. Ay Esin'cim, oturmak isterdim ama geç kalıyorum. İyi şanslar sana Esin'cim. Aa bak ilanlar burada.
Yatılı bakıcılık ya da yatılı yardımcılık. Evet evet, başka çarem yok. Ah Esin, ah! Şu düştüğün hallere bak. Burası. Şu düştüğün hallere bak Esin Hanım. Çalış şimdi. Hem de bakıcı olarak. Sen bunları hak ettin.
Yapman gerekenleri, senden beklentilerimizi anladın herhalde.
Evet söyle hanım.
Oğlumuz bizim için çok kıymetli. Onunla ne kadar iyi ilgilenirsen, ne kadar mutlu edersen maddi olarak fazlasıyla karşılığını görürsün. Oğlumuz Osman.
Aman Allah'ım. Olamaz.
Ne oldu? Osman'ı tanıyor musun yoksa?
Rahmetli kocamın oğlu.
Yoksa siz Osman'ı çocuk esirgeme kurumuna veren üvey annesi, öyle mi?
Evet. Osman'ın aşağılık üvey annesi benim.
Aklıma mukayyet ol Rabbim.
İnanın ki yaptıklarım için çok pişmanım.
Yoksa Osman'ı elimizden alacak mısın?
Ben ona hiç annelik yapmadım. Osman'a yapılabilecek en büyük kötülüğü yaptım. Merak etmeyin. Osman'ı kimse elinizden alamayacak.
Oh.
Zaten ben de bir daha onu istesem de göremeyeceğim.
Neden?
Benim ömrümün geri kalanı yaptıklarımın cezasını çekmek için hapishanede geçecek. Tabii Ferit alçağının da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.